Arkadaşlar, ben Mehmet. Ben İzmir'de yaşıyorum. Yıllardır İzmir'de yaşıyorum ve babamla beraber kalıyorum. Babam engelli, görme engelli. Benimle beraber kalıyor. Ben bakıyorum daha doğrusu babama. Bu pandemiden dolayı birçok insanın olmuş olduğu gibi biz de mağdur duruma düştük. Daha doğrusu ben biraz mağdur oldum. Yemin ediyorum, Ramazan bayramı da başladı. Aziz mübarek günü. Cebimde ya 20 lira vardı ya yoktu. Ne yapayım ne edeyim, bu Sayın Bakanımız Berat Albayrak'ın başlatmış olduğu yardıma başvurdum, daha doğrusu nakdi yardıma 1000 TL. Bundan iki gün önce başvurmuştum. Bundan önce tabii ki Büyükşehir Belediye'ye birçok başvuruda bulundum. Sayın Tunç, Belediye Başkanı, hani konuşuyor ya, milletimizin yanındayız. Bütün yardımları yapıyoruz, ekmek dağıtıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, koli veriyoruz. Yalan konuşuyor birader. Yalan konuşuyorlar. Her tarafa başvurdum. Hiçbir yardımda bulunmadılar. Ve E-Devlet'ten bu nakdi yardıma başvuruda bulundum. 2 gün önce, çarşamba günü başvuruda bulundum. Buyurun arkadaşlar. Bugün getirip benim elime 1000 TL sorgusuz, sivalsiz, ne hiçbir şey sormadan getirdi. 1000 TL'yi elime teslim ettiler. Bu kadar nankörlük olmaz. Sosyal medyadan, televizyonlardan, hükümet karşıtı partiler olsun, hükümet karşıtı reis düşmanı insanlar kalkıp söylemediklerini bırakmıyorlar. Yok milletinin yanında değilmiş, yok yalan konuşuyormuş, yok vermiyormuş, yok dağıtmıyormuş. Daha 2 gün önce başvuruda bulundum. Formu doldurdum. 2 gün sonra getirdiler benim elime 1000 TL'yi teslim ettiler. Allah razı olsun. Allah devletimize zeval vermesin. Ben nankörlere diyecek laf bulamıyorum buradan. Ne denilebilir ki? Yalan konuşmayın hiç değilse. Yalan söylemeyin. Siz kendiniz bir şey yapmadığınız gibi bir de devleti, hükümeti karalamayın. İşte milletinin yanında. Hiçbir soru sormadan getirip elime teslim ettiler 1000 TL'yi. Ve inanın çok makbule geçti. Şu Ramazan ayını nasıl geçireceğim diye düşünüyordum.